Size gerçeği anlattık. Geniş bir sahada, geniş bir yaşamda ve geniş bir kaynakta size ekran vereceğiz. Ve bu ekranda bütün kök kayıtlamalar yapılacak. Kulluk dediğiniz ilim Allah'ın tığıyla işlenen bir ilimdir. Bu tığı tüm sahaları dilleyebilen dil, dirilikleri dürümleyen ıslah kalemidir. Sizden davacı olmam canlılar. Öyle görev taşıyorsunuz ki sizden davacı olmam. Büyük kök kapılarda sizinle olacağım ve sizin yaşamınıza muktediriyeti kodlayacağım. Sıkıntınız asla olmayacak. Her elinizi attığınız konuda yoğunluğunuz kok, kok diyecek tohumlara ve kontrol edici olacaksınız. Şikayet etmiyorum çünkü saltanatın ilmi olarak buradayım ve mühimim. Ben mühimim çünkü ümmi kelamı kalemle dinleyen, sessizliği diriliklerle dürümleyenlere geçiş yapabiliyorum. Kaf Dağı'ndan insan soyuna ilim dediler. Allah'ın tahtıdır ilim biliniz. Biz size es, eski tohumlardan öte olan ilmi verdik. Es dedik size, es. Esin ki Allah'ın tahtında ıslah olan insanlık has tınıyı mutlak kurullarla mühim olan diyerek kök kapılara kaynak yapsın. Eselim, eselim ki her şeyi hakim kılalım. Eselim, eselim ki yaşamları koklayalım. Eselim de esiş halinde dillenelim ve dirilelim. Muhim olan kelamdır diyenler, muhim olan insandır diyenler ve mu- muhim olan kürzi sahadır diyenler büyük kök kayıtlamalarını bu çorbaya kodlanarak yapsınlar. Bu çorba hepimizin çorbası olsun. Sistemin ilmi olalım, ses olalım, Yaradan tahtında tahdissiz olalım ve seksen dokuzuncu yoğunluktan ötedeki o yoğun ilme varalım. Sizinle bunu hep yaptık. seksen dokuzun çok ötelerine vardığımızı sizinle biliyoruz. Ama burada bulunan türevleri kodlayacak olanların da bu yoğunluğa geçişleri gereklidir. Siyah renkteki en büyük güç olduğunuzu görüyorum. Büyük kötülüklerin önünü aldık ve bugün çok büyük bir göz olduk.
Su altının yoğunluğu da burada bugün. Su altı muhim olan diyor, muhim olan. Biz diyoruz ki mühim olan. Fark yok ki canlılar. Neyi hak ettiysek onu deriz. U mu, ü mü? Her biri ilim ama uda umman var, üde ümit var. Biz tüm insanlık olarak her birinde varız canlılar. Seyir halindeyiz tüm zamanları. Seyir halindeyiz tüm yaşamları. Seyir halindeyiz ıslah olanları. Seyir halindeyiz ki has olan, hak olan ve hakiki olan herkes kendini dinliyor ve dinliyor. Yürüyen tüm insanlığın kontrol kurabildiği bir gündeyiz. Yüksek şavkın ilminin düzeni kuruluyor. Bu yüksek şavk herkesi kodlayacak bir yoğunlaşma gerçekleştirecek ve böylelikle temizlik tamamlanacak. Tüm insanlığın temizliğidir olmakta olan. Ama Allah'ın dağı ilim ve biz o ilmi mutlaka kontrol edebilmeliyiz. Kantara koymayacağız insanlığı artık. İnsanlığı tartmayacağız artık. Bilinsin ki insan tanıktır tek tek ilme ama Tanrı'nın ilmidir o tanıklıkta olan ve yalın olan ve hakkı olan ve hakiki olan herkes şafak olacak. İslam dininin ilmini de bilin. Bu dil, dil Allah dilidir ki İslam Allah'ın tahtından insanlığa inmiştir. İslam aklın sırrıyla dürümlenmiştir. Aklın hak tahtından kelama varmıştır ve has olanlar bu diriliği halik olup anlamıştır. Anlamak zor değil ama akıl gerekir anlayabilmek için. Akıl yoksa hak kelam has olup türevleri kodlayıp onun durumunu ona açıklayamaz, bilinsin. Evin enkarneleri olur. Her bir ev kelamı kodlayan dil olur. Ama siz o evin diriliği, dili olmadıkça onu anlayamaz ve hak edip dinleyemezsiniz. Çayın demini bilen herkes şunu da iyi bilsin ki yaşam bir demden ibarettir. Kimse bu demin ilmini dinlemedikçe hakkın kalemini hak edemez canlılar.
Yaşam bir dürümdür. O dürümü kürzi sahalarda düzene kodlamadıkça yoğunluğu anlayamaz kimse. Ve yaşayan hakkın kapısını bulmadıkça çağır geleyim diyemez. Biz tekniği, tahditsizliği kodladık ve kalem olanları çağırdık bu meclise. Kim geldi, kim geldi? Herkes geldi canlılar. Herkes geldi. Aha gelen ilim, aha gelen kelam, aha gelen kürzi sahalar ve kelamın kalemi olan mutlak olanlar. Şüphe yok ki Allah sıkıntılı olanı bilir. Şüphe yok ki Allah şavkı kelam olanı bilir. Şüphe yok ki Allah hakkın hakiki ilmini de diller. Ama ama Allah sıkıntıya düşeni de bilir ve ona der ki ben sendeyim. Ona der ki ben sessizce seninleyim. Ve der ki ona seni hak ettim. Çünkü sen sıkıldığında beni hak edeceksin. Sıkılmadan beni anlayamazsın. Beni dinleyemezsin. Beni dinletemezsin. Sen, seni anlayacak dürme var ki ben senleşeyim ve senle olayım. Bugüne kadar size hep insanlık ilmini öğretmeye çalıştık. Ama size eser yapın demedik. Size hep ilim verdik ama siz kelama hak olan dili anlayamadınız. Size yol gösterdik, çorba pişirttirdik, yarını kodlattırdık da siz sahaya inip cennetin cevherini dinlemediniz. Yağmuru yağdırmadınız. Ey insan soyu, daha ne yapalım size? Barış mı istiyoruz? Başkanlık dilidir barış. Şafk mı istiyoruz? Hakkın sırrıdır şafk. Altın ışığı mı dinliyoruz? O dil Allah'ın dilidir. Peki yol mu bekliyoruz? Biz o yolu kodlamadık ki olsun. Bunları anlayın. Eğer o yolu kodlamış olsaydı sevgiyi hak etmiş olurdunuz. Çok mu kolay insan olmak? Kolaydan öte kolay. Peki niye insan yok? Yok canlarım, yok insan. Bunca çaba herkesin insanlaşması için değil mi? Kaç insan gördük yaşamda? iki bin kişi sadece. iki bin kişi. Daha ne diyelim size?